Değerli dostlar, değerli kardeşler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Baba Yorgun. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Shining Crown oynayacağız. Shining Crown'da otuz bin lira kasamızı her zamanki gibi ikiye katlamaya çalışacağız. Umarım güzel bir video olur. Umarım güzel bir içerik olur. Sizler de beğenirsiniz. Abi oyuna geçmeden önce her zaman söylediğimi söylüyorum. Hatta video girişlerinde yazılarla siyah fontun önüne beyaz yazılarla belirttik. Kumar oynamanızı hiçbir zaman önermiyorum. Kumar her zaman para kaybetmenin en kolay yoludur. İçeriklerimi de sizlerle güzel vakit geçirmek ve eğlence amaçlı yapıyorum. Umarım bu içeriğimizde de birlikte eğleniriz. Güzel bir e, kazanç olur. Abi direkt yüksekten başlayacağım bu sefer. Diğer videolara nazaran direkt bin liradan abanacağım. Verirse verir, vermezse sıkıntı abi. Yani çünkü çünkü bir şey fark ettim Shining'de. Ufak bette ne zaman oynasam kazanmaya çok yaklaşıyorum son dönemlerde. Fakat fazlasını getiremiyorum. Flaming Hot Extreme'de yaptığım gibi yüksekten başlayacağım. Verirse verir, vermezse geçmiş olsun edasıyla hareket edeceğim. Hedefim sadece iki katı ya. İki katı. Aa, jackpot'a girdik, olur. Şu beş yüz bin lirayı düşürsek. Şu beş yüz bin lirayı düşürsek zaten yeter. Sağ, sol, sağ, önü, ayda. Üç tane sinek yan yana atmaz derken at. At çok iyi. Lan ne dedik, ne oldu ya? Ah be, ah be, şu ortaya atsa bir şey söyleyeyim mi? Crown'dan buraya atsa yirmi bir bin değil yüz bin bizimdi bence. Öderdi yani. Neyse, oynatır. yirmi bir bin iyidir. Oynatır. Oynatır. Hedefimiz yirmi bir bin değil. Hedefimiz çok daha fazlası olduğu için odaklanıyoruz. Sevinmiyoruz. Bekliyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Şu scarter'ları beşlesem de çok güzel para veriyor ya. Hatta ne kadar veriyormuş scarter'ları beşleyince bir bakalım. Yıldızlar yirmi, scarter'lar yüz bin. Abi yedileri beşlesek var ya. Uf. Uf kin of. Ne para verecek, ne para verecek. Çok güzel ekran. Çok güzel ekran. Harikasın oğlum. Harikasın. yirmi bir bin daha geldi. Aslında burada durabilirim de. Ama size söz verdim. Söz verdim. Söz verdim. Devam edeceğim dedim. Ve ediyorum moruk.
dokuz bin lira. Abi! Ne koyduk? Abi ekrana bak! Ekrana bak! Ekrana bak! <laughs> seksen iki bin. Bu kadar temiz abi. Bitti, benim kumarım biter. Benim kumarım biter. Shining. Neler yapıyorsun Shining? Ulan devam mı etsek acaba ya? Devam mı etsek ya? Dur bakayım şöyle bir yirmi bin daha coverlayalım. Neler olacak? Çok güzel. Ah be, limon ataydı, limonu da beşlerdik. Oğlum seksen iki bin ödedi ya. İnanılmaz. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Aa, no connection verdi. No connection verdi. Abi bu hatayı veriyorsa oyundan uzak duracaksın. No connection hatası verdiyse oyundan uzak duracaksın. Acayip sıkıntı. Bak iyi ki bu videoda denk geldi. Arkadaşlar ben sürekli böyle ne zaman kazan... Ya şimdi online oynuyoruz. Bir şeyleri suçlamak istemiyorum. Ama ne zaman böyle kazansam abartmıyorum. Ne zaman no connection hatası olsa ve ben oyuna ne zaman tekrar girsem ödeme alamıyorum. Umarım yanıltır beni. Umarım şu an yanıltır. Bu videoyu da atarken burayı kesmeyeceğim. Siz de görün. Aa, basalım. otuz bin lirayı basalım, bir lira vermeyecek. Sanki görünmez bir el beni izliyor ya. İki kere bastık, ödeme aldık Allah'tan. Çıldırmamak elde değil ya. Gerçekten çıldırmamak elde değil. Neyse al, bastığımızı versin bari de. Ama no connection ne zaman denk gelse, ulan bir saattir oyun oynuyorum gelmiyor. İki kere kazandık geldi. Çok enteresan. Donmaya da başladı. Süpersin. Ah be, yedileri vereydim bari. dört bin daha. Hmm, kirazları bile atmadı köpek. Neyse jackpot. Hadi bakayım. Üzülmeyelim. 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 Jackpot. Hadi. Sinek hariç bir şey. Karo verdi ya. Sinek hariç bir şey dedik. Karo verdi. Uf, kalpler yan yanaymış. kırk dokuz bin lira yan yanaymış. Güzel. Oynatır. Oynatır. İki tane bağlamış ya. Ben üç tane bağladı sandım. Ah be! Başta bir yedili olsa, bir üzüm olsa. Neler olacak o ekranda?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Baksana abi, no connection geldiğinden beri gram ödeme alamadık. Vallahi gram ödeme alamadık ya. Ama tövbe tövbe, yayın şeyde küfür etmeyeceğim diyordum. Videoda küfür etmeyeceğim diyordum. Ama ettik ya. Vallahi beyler, ben açıkça söylüyorum. Artık yani iyice kıllanmaya başladım bu işten. Ah be, karpuzlar gitti oğlum be. Lan yıldızı ver bari. Harbi kırk bin lira gitti, moralim bozuldu ya. Bile bile lades olduk. Yapsa bari yüz kırk bin de oynamasak. Neyse yüz binde duracağım ya. O kadar oynadık. beş yüze düşelim. Ben bu hırsla kaybederim bu parayı bak. Büyük ihtimal videoyu kapatacağım. Ondan sonra o kırk bin lirayı verdim diye moruk gideceğim, bütün parayı yiyeceğim. Kendimi biliyorum çünkü. Ayar oldum. Tam kazanırken o no connection yazısını gördüm mü çıldırıyorum ya. Şuna bak. Neyse sağlık olsun. Kısmetimizde bu varmış aga. Öyle çok üzülmemek gerek. <clears throat> Çok üzülürsek, çok kafaya takarsak daha beter oluyorsun. Lan yap bizi yüz yirmi bin, yüz otuz bin tekrar da oynamayalım be. Hadi lan. Bir tane binden basalım. İyi, üç tane bağladık. Hadi oğlum. Ah be, şu portakallar çok güzel olurdu. beş yüze tekrar. Portakal bağladı sadece. Bu arada hazır videonun bitimine geçmişken Canlar, videolarımızı siz izleyen değerli izleyicilerimizin sadece yüzde onu kanalımıza abone. Videolarımızı severek izliyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Ayrıca oynuyoruz, kazanıyoruz, dağıtıyoruz arkadaşlar. Her ay iPhone on beşler, Apple Pro'lar, bilmem neler, bir sürü ödül, izleyici ödüllerimiz var. Bunlardan haberdar olabilmek için yorum kısmında ve açıklama kısmında bıraktığım Telegram kanalımıza katılmanız lazım. Hadi bakalım. Son kurşunlar. yüz bini de bozmam aga. Zaten kırk binimizi yedi köpek. O yüz bini bozmam. Hatta çıkınca da video bitince de direkt çekim vereceğim ya. Yayında oynarım. Kaptırdık resmen. Sağlık olsun. Son bir tane daha vurduk. iki yüz de basalım. altmışı da bastım. Ne verdi? Ona göre arttıralım bakalım. yüz yirmi verdi. yüzden bastık. elli var mı? elliden bastık. Çok güzel bir video oldu aslında. Çok da güzel kazanmıştık. kırk bin lirayı boş yere kaybettik ama olsun. Canımızdan değerli değil. Üzülmeye gerek yok. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Ee, ve dediğim gibi o siyah kısmı kesmeyeceğim ki görün. Siz de sakın no connection, connection olduğu zaman devam etmeyin. Ben ayar oluyorum o şey olaya. Sağlık olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bol şanslar diliyorum. Bay bay.